Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kısır tarifi vereceğim arkadaşlar. Günlerin vazgeçilmezi, çayın yanına çok yakışan ve ezber bozan kısır tarifi. Değişik yapımıyla karşınızdayım arkadaşlar. Öncelikle 2 su bardağı kısırımı şişirme kabıma alıyorum arkadaşlar. Ben önceden malzemelerimi koydum. Şimdi malzemelerimi size sıralayacağım. Bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı salça. Bunun birazını domates salçası olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu şimdi bu şekilde karıştırarak ıslatacağım arkadaşlar. Bir su bardağı da sıcak suyum var. Eğer siz çok ıslak bir kısır seviyorsanız fazla su katabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben birazcık böyle kuru kalmasını istiyorum. Diğer taraftan da ben bunu karıştırırken hemen size malzemelerimi sıralamak istiyorum arkadaşlar. Aslında çok bir malzeme koymuyorum içerisine. İstediğinizi koyabilirsiniz. Bir konserve mısır, bir adet kuru soğan, yeşil soğan da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hem kuru hem yeşil de kullanabilirsiniz. Tercih sizin. Yarım demet maydanoz, altında da dereotu var arkadaşlar. Birazcık da kıvırcık doğradım arkadaşlar. Kıvırcık içine çok katarsanız bazen böyle kıvırcık şey olabiliyor zeytinyağıyla karışınca. O yüzden ben çok fazla koymadım arkadaşlar. Koymayacağım. Bunu böyle yedire yedire karıştırıyorum arkadaşlar. Ben soğanla salçayla kavurarak yapmıyorum. Bir de böyle deneyin. Çok lezzetli oluyor. Evet arkadaşlar, karıştıra karıştıra salçasını iyice yediriyoruz. Yedirdikten sonra şimdi ağzını kapatacağız. 5 dakika, 7 dakika, 5 ile 7 dakika arası kapalı bir şekilde kalacak. Birazcık bulgurun şişmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kısırım güzelce şişti. Şu şekilde tane tane olacak şekilde dökülecek arkadaşlar. Şimdi tek tek malzemelerini katacağız. Önce soğuk malzemelerden başlayalım arkadaşlar. Soğanı katıyorum.
Güzelce. Sonra mısırını. İsteğe bağlı arkadaşlar. İsterseniz yani havuç rendeleyebilirsiniz. İsterseniz daha bol, bol mısır koyabilirsiniz. Yani bu size kalmış. İsterseniz daha başka malzemeler de koyabilirsiniz. Salatalık kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Bakın altında dereotu da vardı. Şimdi güzelce karıştırıp şimdi bunu yaparken arkadaşlar bolca limon ve bolca nar ekşisi kullanırsanız ki eğer kısırınızda çok lezzetli olur. Tuzunu zaten içine atmıştık. Yarım çay bardağı zeytinyağı ekleyeceğiz arkadaşlar. Yarım çay bardağı da nar ekşisi ekleyeceğiz. Ve bir tane de limon sıkacağız. Çok güzel ve çok lezzetli olacak arkadaşlar. Ben hemen onları da ekleyip sunumumu da yapıp karşınıza geleceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kısırımızda son noktaya geldik. Sunumumuzu yaptık. Zeytinyağımızı, nar ekşimizi ekledik. Sonucu bu şekildedir. Yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Hoşça kalın.